Birazdan güvenlik kameralarına yakalanmış en şaşırtıcı, en ilginç görüntülerden bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Mağazaların soyunma odalarında ya da toplu kullanılan lavabolarda güvenlik kameraları yoktur. Fakat şimdi izleyeceğiniz görüntülerde soyunma odalarında gizli kameralar var. Ancak kadın müşterilerin bundan haberi yok. Videomuza komik bir görüntüyle devam ediyoruz. Bir park alanının güvenlik kameralarına yansıyan görüntüde sürücü aracını bir türlü alandan çıkaramamış. Muhtemelen sürücü ehliyeti yeni almış. Park alanındaki motosikletini çıkarmak isteyen adam epey zorlanmış. Yanlış yere park edilen araç yüzünden adam motosikletini zor da olsa çıkarmayı başarmış. Tek başına aracı yerinden oynatıp kendine yer açan adam güvenlik kamerasına işte böyle yansımış. Leoparlar bu dünyada asla karşılaşmak istemeyeceğiniz en tehlikeli hayvanların başında geliyor. Öyle değil mi? Fakat şimdi izleyeceğiniz görüntüde iki adam karşılarında bir anda leopar görmüşler ve ne yapacaklarını bilememişler. İşte o nefes kesen anlar. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Kapı zilini dakikalarca yalayan adam ev sahiplerini hem şaşırtmış hem de korkutmuş. Bu garip adamın kim olduğu ve neden böyle bir şey yaptıysa bilinmiyor. Sıradaki görüntüler bir korku filmi sahnesi gibi gelebilir. Ancak gerçek hayatta yaşanmış. Bir eve hırsızlık için giren iki kişi ev sahiplerine yakalanmışlar. Silahların da patladığı o yakalama macerası ise an be an güvenlik kameralarına yansımış. Görüntü kaydı olmasa inanamayacağınız bir diğer görüntüde sıra. Yurt dışında çekicinin üzerinden indirilmeye çalışılan araç bir anda komşunun bahçesine ve büyük havuzun içerisine girmiş. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler bir spor salonunun güvenlik kameralarına yansımış. Ağırlık kaldırmaya çalışan kişi başarılı olamayınca yardımına neyse ki tam zamanında başka birisi yetişmiş. Yok artık diyeceğiniz bir diğer görüntüde sıra. Önündeki kocaman havuzu görmeyen kadın bir anda kendini serin suların içerisinde bulmuş. Güvenlik kameralarından habersiz kişi iş yerinde fotokopi çektiriyor. Buraya kadar her şey normal. Fakat bir süre sonra pantolonunu çıkaran adam bu sefer başka yerini fotokopi çektirmiş.
Dünya çapında birçok ülkede insanlar ayakkabılarını evlerinin içlerinde saklarlar. Aslında bunun böyle yapılmasının çok haklı sebepleri var. Şimdi izleyeceğiniz bu görüntü ise bu haklı sebepleri net bir şekilde gözler önüne seriyor. Singapur'da bir evin güvenlik kamerasına takılan görüntüde iki genç kadın evin girişindeki ayakkabıları çalmaya yelteniyor. Fakat kamerayı fark edince bundan vazgeçmişler.